Gelelim mübaha. Onu da söyleyelim. Böylece yapılması gereken işleri anlatmış olduk. Bir de yapılmaması gereken işler var arkadaşlar. Terk edilmesi emredilmiştir bu sefer. Farz, vacip, sünnet, müstahap yapılması istenen şeyler değil mi? Haram, mekruh, müfsit yapılmaması. Bilakis terk edilmesi istenen şeyler. Bu ikisinin ortasında mübah var. Ne demek mübah? Serbest bırakılan. Serbest. Yapsa da yapmasa da serbest bırakılan işler. Allahu Teala'nın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yapıp yapmama konusunda Müslümanı serbest bıraktığı fiillere mübah denir. Helal kelimesi, caiz kelimesi, mutlak sözcükleri mübahla eş anlamlıdır. Aslında eşyada asıl olan ibahadır diye bir kural var. Yani yeryüzünde var olan bütün nesneler, eşyalar, yiyecekler, içecekler mübahtır. Hakkında özel bir <clears throat> yasaklama yoksa. <clears throat> Hakkında özel bir yasaklama varsa haramlık, mekruhluk öyle belli olur. Dinimiz kolay bir dindir. Allah'ın nimeti çok. Bu nimetlerin Müslümanlara şu helal, bu helal diye sayacak olsanız altından kalkamazsınız. Çünkü eşya ve nimet çoktur. Haramlar sayılabilir. İşte domuz yemek haramdır, domuzun eti. Alkollü içki haramdır. Akmış kan gibi, besmelesiz kesilmiş hayvan gibi. Başkalarının malını yemek gibi mesela. Helalları sayarsanız sayamazsınız ki. Öyleyse eşyada asıl olan nedir? Mübahlıktır. Hakkında bir haram kılıcı, yasaklayıcı bir ayet, hadis, bir söz varsa amenna. Bu bakımdan öyle. Bu konuda bazı bilgiler veriyor kitabımız ama ben o bilgileri okudum arkadaşlar. Burada pek bizim bilmemizi gerektiren başka bir şey yok. Özetini ben size söyledim. Şu mübahın hükmü denilen yeri sayfanın arkasında 88, onu okuyalım yeter. Bizim burada her satır satır okumuyoruz, öyle anlatıyoruz. Siz bilgilerinizi tekrar açısından ve ziyade bilgi açısından bunları okuyabilirsiniz. İlerideki bazı konularda da hep böyle olacak zaten. Mübahın hükmü.
Yapılmasında da yapılmamasında da sevap veya günah bulunmaz. Müslüman mübahı işleyip işlememe konusunda serbest bırakılmıştır. Dersimiz fıkıh mı? Fıkıh. Fıkha ait söyleyeceğimiz budur. Ama dersimiz ahlak olsaydı, tasavvuf olsaydı, burada bir başka söz daha söylerdik. Antiparantez söyleyelim. Yapılmasında kâr da yok, zarar da yok. Niye aziz ömrünü bunlarla tüketiyorsun arkadaş? Demek istediğimi anladınız mı? Yeter. <laughs> Ömür kıymetlidir. Bir yolumuz var, Allah'ın rızası gidiyoruz.
Kar olmayan işi yapma.
Değil mi? Emredilenleri daha bir sürü yapacak zaman varken niye ömrümüzü boş işlerle tüketiyoruz?
Hala yani bu işe giriyor mu?
Yapma, mübaha girer mi?
Kısmen yani mübahların üzerinde fazla durmak bunu getirir. Vakit zayi.
Hocam,
Yani kendi aramızda konuşmak, muhabbet etmek
hocam satranç oynamayla ilgili bir şey var mı?
haram değil.
Peki.
İhtilaflı bir konu. Efendim, bununla vakit kaybetmek, oyunlar da böyledir. Hocam top oynamak günah mı? Değil kardeşim. Ama akşama kadar top oynamak vakit zayi, işte o değişti.
Kondisyon.
Onun için mübahlar ile fazla meşguliyet zamanı öldürür, ömrü israf eder, kötü alışkanlık kazandırır. Nedir o kötü alışkanlık? Vakitleri ibadet gibi, kitap okuma gibi, insanlara hizmet etme gibi bir kısım faydalı olabilecek işlerden alır, alıkoyar, heder eder. Bu cihetten hoş karşılanmamıştır ahlak ilmi açısından. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.